Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Ekranda gördüğünüz kapak başlığımız bundan önceki sohbetimize ait değerli kardeşlerimiz. Cuma itibariyle ya da bugün günlerden Galatasaray diyerek sabahın erken saatlerinde gerçekleştirdiğimiz sohbetimizin bitiminde demiştik ki birkaç saat sonra e, Dursun Özbek bir basın toplantısı düzenleyecek. Daha doğrusu basın toplantısı değil de bir sponsorluk anlaşması nedeniyle imza töreni var. Sonra bazı sorulara cevap verecek dedik. Son dönemlerde yaşanan bir takım skandallara herhalde açıklık getirir düşüncesiyle böyle bir anonsta bulunmuştuk. Nitekim arkadaşlar e, o toplantı gerçekleşti. Dursun Bey Hazretleri, Efendi Hazretleri, Tostos Dursun, Dursun emmimiz o dağları taşları devirdi. Bir açıklamalar yaptı, bir açıklamalar yaptı. Eminim başta malum megafonlu adam olmak üzere, fırıldak olmak üzere, düşünün o fırıldak bile korkudan hala kaçıyorlar abi. Issız yerlere gidiyorlar. Niye? Çünkü Tostos Dursun'un gürlemesi, tehditleri hepsini öyle bir korkutmuş, öyle bir korkutmuş ki Tostos emmim sallıyor, çakıyor, esiyor, gürlüyor. Vah Galatasaray vah. Vah Galatasaray vah. Tostos Dursun. Ey yavrum be. Tostos Dursun. Belli ki arkadaşlar bitmiş, tükenmiş. Uzatmaları oynuyor. Dünyadan haberi yok. Uyan da balığa gidelim derler adama. Vay anam vay. Galatasaray'ı kimler yönetiyor? Galatasaray kimlerin eline kalmış arkadaşlar? Tostos Dursun emmimiz meydan okudu. Masanın altına gizleniyorlar. Şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Biz oralardan çıkarırız. Hani Fener'e Galatasaray Ali Sami Yen'de bir sıfır yenildikten sonra bu maç biter bitmez stat'tan tüydü, kirişi kırdı. Sonra adam fırıldak ta Kadıköy'den devletin polislerini de arkasına alarak geldi. Ali Sami Yen'i bastı. Stat müdürünü bir güzel dövdüler. Yöneticileri onları bunları tehdit sağ solu yakıp yıkıp abi bir güzel harabeye çevirdikten sonra çekip gittiler. Ve sonra bizim Dursun emmimiz, Tostos emmimiz sağa sola toslayarak geldi, meydan okudu. Çık karşıma, gel karşıma, şunu yaparım, bunu yaparım dedi. Ne yaptın emmi? Ne yaptın, ne yaptın? Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın derler adama. Hiçbir şey yok, sıfıra sıfır.
Bize bunları yapacaklarını biliyorduk diyor. Ama bu kadarını tahmin etmedik. Bakın neler söylüyor abi. Bakın neler söylüyor. Tostos emmimiz neler söylüyor. Bir görün. Vallahi şaşar kalırsınız abi. Tostos emmimin gazabından korkun arkadaşlar. Bakın adam neler anlatıyor ya.
Bu başarının devam etmesini engellemeye çalışacaklarını biliyorduk.
Vay anasını ya. Neler neler anlatıyor abi ya. Bakın.
Açıkçası bize saldıracaklarını, bu başarının devam etmesini engellemeye çalışacaklarını biliyorduk. Ama bu kıskançlığın bu noktaya ulaşacağını hiç zannetmedim.
Kıskanıyorlarmış.
Olay sadece bana değil,
Ulaşılacaklar. Okuyor elinden, onu da okuyamıyor.
akıl almaz bir üslupla saldırma, iftiralar atma, hadsiz açıklamalar yapma noktasına geldi.
Beceremiyor. Beceremiyor. Heh.
Bugün itibariyle
Bak tehdit. Bugün itibariyle.
Galatasaray'a zarar vermeye çalışan bu ahlaksızlara hiçbir tolerans göstermeyeceğimin bilinmesini istiyorum.
Hadi ya. Çok korktular ha. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın emmi?
Ve oradan, buradan onlara şöyle sesleniyorum.
Seslen şöyle seslen.
Saklanmayın, masanın altından çıkın ortaya, kendinizi de gösterin.
Ulan adamlar saklanmıyor. Ne masanın altı?
Arkasına saklandığınız duvarlardan, masaların altından çıkın.
Adamlar saklanmıyor meydanda.
Kuytu, kuytu köşelerden siz çıkmazsanız, saklandığınız yerlerden ortaya çıkmazsanız biz sizi oradan çıkarmasını da biliriz.
He? Yersen.
Galatasaray'ın adını konuşmaya başlarken iki kere düşünün.
Hadi lan oradan.
Aç.
Abi. Yani şimdi diyor ki saklanmayın, masaların arkasından çıkın diyor. Ya Galatasaray'a saldıranlar belli. Zortoğulları, Çakar Çakmazlar, Kortoğulları, hainler, mainler, alkülaver, takkeciler. Herkes abi, herkes meydanda, herkes açık açık oynuyor. Adam çıkıyor diyor ki geçtiğimiz giden federasyon taraflıydı diyor. Galatasaray'ı korudu, koru kolladı, kıyaklar yaptı. Galatasaray Avanta'dan, Lavanta'dan şampiyon oldu diyor. Öbürü hocana saldırıyor, öbürü bilmem neyine saldırıyor. He, Galatasaraylı geçiren bir takım bir şeyler, <laughs> siteler, miteler abi. Galatasaray'a çakıyorlar. Galatasaraylı olmayanlar köküne kadar sallıyorlar. Bunları ben biliyorum, senin yanındakiler, yalayıcılar, yıkayıcılar bilmiyor mu kardeşim? Önüne getirip koymuyorlar mı? Bunu şu yapıyor, bu yapıyor diye. He? Bundan sonra tolerans göstermeyecekmiş, şöyle yapacakmış, böyle. Ya yürü git abi. Yapma ya. Çok korktu ha. Millet o kadar korktu ki şimdi altlarına yaptılar ha korkudan. Ya Dursun emmi sen kafamı geçiyorsun ya. Ya seni kimse ciddiye almıyor.
Niye korksun adam? Adam açık açık oynuyor, açık açık söylüyor. Galatasaray'a kimlerin nasıl, ne şekilde saldırdığını artık millet ezbere biliyor. Sokaktaki çocuklar ezbere biliyor. Onları siktir et. Abi senin soyunma odandan, ya mahremiyetinden, muhasebenden he, bilgiler gidiyor, evraklar gidiyor, o gidiyor. Efendim diyor soyunma odasında diyor, orada diyor var diyor yirmi otuz kişi diyor. Biri diyor söylemiştir diyor. Hayda. Kim biri abi? Kim biri söylüyor? Nasıl söylüyor? Burası şey mi abi? Dingo'nun ağrı mı ya? Soyunma odasında birileri var gidiyor. Evraklar var veriliyor. İyi ya, muhasebede çalışıyor o kadar kişi. Biri vermiştir. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ondan sonra iş transfere geliyor. Biz diyor zaten diyor şampiyon kadroyuz diyor. Kadromuz şöyle güçlü, böyle güçlü. E biz diyor zaten diyor şey yaptık diyor. Ha, burada galiba burada da onu söylüyor herhalde değil mi? Ah, bunu, bunu da dinleyelim abi. Burada da ne diyor bakalım?
Galatasaraylılar.
Ha.
E, üç tane tabii transfer dönemi e, e, transfer döneminin başlangıcında değerli Galatasaraylılar e, üç tane eksik nokta tespit ettik. Çünkü e, şu amaçtayız. E,
Ee, e,
rekorlar kırmış bir kadromuz var.
rekorlar kırmış kadro var. Güzel.
Öncelikle bu kadroyu muhafaza etmek üzere teknik ekiple, hocamızla ve diğer e, arkadaşlarımızla, yönetim kurulu arkadaşlarımızla bunun kararını aldık.
Tamam.
Bu arada geçen seneki bazı bölgelerimizi kuvvetlendirmek için üç tane de nokta tespit ettik.
Güzel.
Bu üç noktanın transferini de üç Ağustos itibariyle bitirdik.
Bitti.
Şimdi bundan sonraki dönemde e, transfer süresinin
Ha, bundan sonraki dönemde gazel okuyor. Bundan sonraki dönemde yeni palavralar, yeni yalanlar, dolanlar, bilmem neler. Evet bunlar abi bun, bunları anlatıyor.
elbette ki bu zamanı da
İşte nasıl anlattı? Şimdi diyor ki biz diyor üç tane transfer yapacaktık diyor. iki numarayı aldık, sekiz numarayı aldık, bir de dokuz numara. Yani Batshuayi, Sara ve de Jelert diyor. Tamam bitti ya diyor, transfer transfer diyor. Peki bu millet ne istiyor? Bu taraftar ne istiyor? Neyin şeyi peşindeler abi? Neden sen Beşiktaş'tan beş yedin? Halin nedir? Biz diyor geçen sene diyor şampiyon kadromuz da tamam şampiyon kadronu korudun da herkes birbirine dalıyor. Kafa göz gidiyor abi. Nedir bu? Nasıl bir iş? Hangi dünyada yaşıyoruz ya? Beşiktaş'tan beş yemişsin, ortalıkta kimse yok. Bir hafta geçmiş üstünden diyor ki ben diyor geldim diyor işte diyor anlatıyorum şimdi soruyorum söylüyorum diyor ya. Ya neyi söylüyorsun? Hocan evlere şenlik bir duruma düşmüş. Bir daha bu konulara girmeyecektim. Mecburen giriyorum ya. Ya çıkıp da bari batma eline yazmışlar. Bir metin vermişler. O metni zaten arka arkaya cümle kurup okumaktan acizsin. Ondan sonra bir de millete posta koyuyorsun. Meydan okuyorsun. Çok korktular ha. Dost dost dursun meydan okudu. Millet korkudan altına yaptı ha.
Olacak iş değil ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yürü git be kardeşim ya. Yürü git ya. Şimdi diyor ki saldırılar var diyor. Bir soru soruluyor. Cevap bakın.
Olduğu gibi tek yumruk. İşin içinde gizlilik anlaşması olmasına rağmen bunun sızması sizin elinizdeki bir şey değil. Ama bizim elimizde olan ne var? Bu tespitlere bağlı olarak bu işte Galatasaray'ı bu şekilde yıpratmaya çalışanlar bu kapıdan giremeyecekler. Herkes bunu böyle bilsin. Ee, hafta sonunda oynadığımız, geçen hafta sonunda oynadığımız maç Galatasaray için, yani Galatasaray'a yakışmamıştır. Ee, futbolcularımız da camiada bunun üzüntüsünü zaten yaşamıştır. Ama hedefimizden hiçbir sapma olmamıştır. Hedefimiz nedir? Hedefimiz bu sene de şampiyon olmak suretiyle beşinci yıldızı takmaktır. Saldırı saldırıdır. Saldırının içerisi dışarısı bana göre olmaz.
Ya diyorlar ki
Saldırının içerisi ve dışarısı olmaz.
ya arkadaşlar diyor ki adam soruyor, soru soruyor. Galatasaray'a diyor işte diyor içeriden dışarıdan saldırılar. Saldırı saldırıdır diyor. Saldırının içerisi dışarısı diyor olmaz diyor. Ya kardeşim sen bu hangi gezegende yaşıyor ya? Bu nerede yaşıyor ya? Bu kopmuş abi, uzaklaşmış. Hakikaten bu, bu bitmiş ya. Bitmiş de okey'e dönüyor abi herhalde yani. Ben anlamadım gitti. Bitmiş uzatmalar oynuyor herhalde yani. Abi böyle bir şey yok. Yanında yönetici geçinenler karşı tarafta oturuyorlar. Var ya o Meto emmiler, bir tane Hatip Matip Hatip emmiler falan filan var. Öbür bazıları da tatildeymiş. O Cenk emmi Menk emmi tatilde, adam umrunda değil şimdi onların tabii. Hatip katipler orada mı bilmiyorum ama yani abi böyle bir şeyler yani. Ben hakikaten dehşet içindeyim. Adam soru soruyor. Diyor ki Sayın Başkan, işte soru şöyle diyelim. Çanakkale Boğazı diyor. Ne diyorsun diyor Çanakkale Boğazı hakkında diyor. Bu da diyor ki yandı. Hadi kibar söyleyelim. Hürmüz Boğazı diyor. Ya adam Çanakkale Boğazı'ndan bahsediyor. Bu Hürmüz Boğazı'ndan bahsediyor. Yandı Hürmüz Boğazı diyor. Ya kardeşim Allah aşkına tasını tarağını topla. Yanına Meton'u da al. Cenk Efe'ni de al. Hatip İbrahim'ini de al. Alın gidin şu Galatasaray'ın başından ya. Gidin ya. Bu, bu, bu nasıl bir şey ya? Adam çıkmış sponsorluk anlaşmasında yazmış abi, okuyor. Abi bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Kim yazdı? O metni yazan kimdir? Kim verdi eline bu metni? Vermişler eline gidiyor abi. Bir şey onlar onların peşinden gidiyor yani.
Abi sen her eline verene he demeyeceksin yani. Bir bak bakalım eline ne verdiler, ne vermediler, he? Elinde ne var? Neyi tutuyorsun? Bir bak emmi ya. Ne var? Ben tostos Dursun'um ha. Adama bir tosladım mı yıkarım. Abi Galatasaray yıkılmış, bitmiş. Rakipler toşak geçiyor ya. Resmen toşak geçiyor. Adamlara meydan okudu şimdi bu. Asarım, keserim, Florya'ya giremezler. Ya iki tane benim gibi gazeteci arkadaş. Ya gazeteciye ne kızıyorsun? Gazeteciye o bilgileri veren. Onlara teşekkür et git. Et bak, demek ki senin he, ne kadar güvenlikten mahrum olduğunuzu gösteriyor. Siz bitmişsiniz. Adamlar gelmiş her tarafınıza hakim olmuş. Şu anda kimlerin elinde ne belgeler var? Gizlenmeyin diyor masanın. Lan gizlenmiyor adam. Gizlenmiyor kardeşim. Adamın masanın altında falan gizlendiği yok. Adamlar açık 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 sana çakıyorlar, vuruyorlar, geçiriyorlar. Galatasaray'ı yerle bir ediyorlar, tehdit ediyorlar, çamurlar atıyorlar, her türlü pisliği yapıyorlar. Dalga dümeni yapıyorlar, belden aşağı haşırt diye geçiriyorlar Galatasaray'a. Sen neredesin? Hangi alemdesin ya? Şimdi bunu söyledik diye biz kötü olacak. Ya insanın gücüne gidiyor ya. Dokunuyor arkadaşım ya. Bir tane sıradan bir takım, he? Jimnastik kulübü abi, Kuşgiller, adam başkalarının salıncağından Galatasaray'a laf çakıyor ya. Ben sana beş tane attım diyor. Hadi buyurun. Ben diyor transferi, adamın söylediği şu. Ben diyor transferi yaptım diyor. Üç tane diyor tespit ettik ya diyor. Tamam diyor, aldık diyor. İki numara aldım diyor. Sekiz de aldım diyor. Batshuayi de kendi aldığını zannediyor. Adam kendi eliyle ayağıyla geldi oraya. Abi Saray'ı almak, şimdi Sara'nın iyiliğini kötülüğünü tartışmıyoruz. Sen Sara'yı yirmi bir milyona almışsın. Geçen sene Erden Timur on dört futbolcuyu yirmi bir milyona aldı. İki numaralı oyuncuya, sağ taraftaki oyuncuya, sağ bek oynayacak olan oyuncuya dokuz artı iki on bir milyon toslamışsın. Nerede ya? Geçen sene Erden Timur iki yüz üç yüz bini bulamadı. Boey'i otuz milyona sattığınız zaman sağ beke bir adam alayım diye. Ndombele'yi Erden Timur çok mu tuttuğundan aldı? Hayır. Para yok, para yok, fair play, fair play. Oradan buradan denkleştir, denkleştir. üç kuruş para, işte bula bula Ndombele'yi buldular. Medya zaten çakıyor. Ya kardeşim benim anlamadığım, sen adamlar sana kol gibi geçiriyorlar. Şimdi Köln'ü almışlar kucağa, onu almışlar kucağa, bunu almışlar kucağa. Futbolcularınızı savunsanıza, adam gibi biri çıksa savunsa ya, bu nasıl bir şey ya?
Kuru kuru. He? Sallıyor. Ona sallıyor, buna sallıyor. Abi bunlar, bunlar, bunlar iş değil. Kimse bunları yemez. Kimse bunlardan tırsmaz. Gülüyorlar şu anda ya. Adam diyor sinek ikili diyor. Ya boş ver diyor. Onun için ne söylersen söyle diyor. Abi sana, sana bu işleri yapanları sen yağlı kazığa oturtacaksın ya. Ya neyse arkadaşlar. Ben e, bilmiyorum, sizi bilmiyorum ama ben bu Tostos Dursun'u da onun yanındaki avanesini de artık Allah'a havale ediyorum. Bu ne, ne halleri varsa görsünler abi. Bunlardan bir şey olmaz abi. Ben bu kadar elli seneden beri bu şu işin içerisindeyim. Galatasaray camiasını iyi kötü biraz bildiğimi tahmin ediyorum. Bu ne ya? Bu kadar abi acizlik, bu kadar çaresizlik olmaz ya. Bu kadar rezillik olmaz ya. Kuru sıkı atıp tutuyor, ona meydan okuyor, buna meydan. Adamlar nasıl örgütlenmişler, neler yapmışlar. Ya senin futbolcuların başına bile hatun dikiyor adamlar ya. Hatun veriyorlar, hatun. Ha, nerede? Dört koldan gitmişsin ya. Oradan olay çıkarıyorlar, buradan olay çıkarıyorlar. Elindeki en iyi adamını harcıyorlar, perişan ediyorlar. Ya olmaz böyle bir şey. Lanet olsun arkadaşlar. Ben bıraktım bu adamın peşini. Ne hali varsa görsün. Ve şimdi size başka bir rezaletten söz edeceğim arkadaşlar. Trabzon'da biliyorsunuz Perşembe akşamı Trabzonspor Rapid Wien maçı oynandı. Ve o maça iki tane Galatasaraylı kardeşimiz görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. Biri şu, hatun bunlar. Biri de bu. Galatasaray formasını giymişler, maça gitmişler. Ya Trabzonlu taraftarlara bak sen. Vay be, bu hatunlar, bu bayanlar o formayı giydiler diye, o maça geldiler diye tepki gösteriyorlar ve tribünden çıkartmışlar, biliyor musunuz? Yazıklar olsun size. He? Siz Karadenizli falan değilsiniz. Karadeniz'in yüz karasısınız lan. He? Yüz karasısınız. Şu hatunları çıkarıyorsunuz oradan. Şu arkada iki tane delikanlı geçiniyor bunlar da ha. Bir de sakallı makallı görseniz. Ne oldu? Çıkarsanız ne olur bunlar? Olay mı çıkaracak bu hatunlar? Sizi adam yerine koymuşlar ama ne oldu? Çıkardınız o hatunları. Eloğlu da geldi, he, zımbaladı gitti. Zımbaladı gitti Trabzon'a. Dilim söylemeye varmıyor ama bunlar yüzünden söyleyeceğim. İyi ki yendi lan sizi. İyi ki yendi Rapid Wien. İnşallah elenirsiniz. Ne lan şu iki tane bayanı çıkartıyorsunuz. Utanmazlar, sıkılmazlar. Karadeniz'in yüz karası. Arkadaşlar bu ayıp ayıp. Bakın bu ayıp, bu rezalet. Ya ne yapacak bu hatunlar ya? Ama onların nefreti o değil. Bunlar eminim şunlar Fenerlidir ha. Bunların siz Trabzon formasını giydiğine bakmayın. Gerçek Trabzonlular bunu yapmaz, biliyor musunuz? Bunlar kesin, bak şunların ikisi kesin Fenerlidir. Kesin Fenerli bunlar, belli.
Gerçek Trabzonlu. Trabzonlu mert olur, delikanlı olur. Ama bunlar gibi he, kaypak olmaz. Şu iki tane hatunu bak ağlayarak bunları buradan çıkarttınız. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Mutlu mu oldunuz? Demek ki bu iki tane hatundan bile korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Alayınıza yazıklar olsun. Arkadaşlar bakın başka bir fotoğraf göstereceğim size şimdi. Bu, bunlar bunu yapıyorlar ya. Şu kardeşimiz Trabzonlu abi. Galatasaray'ın burada bir takımla oynadığı ki hangisiyle oynadığını bilmiyorum. Burada vardı ama bilmiyorum abi. Burada oynadığı bir maç. Ali Sami Yen'deki bir maça geliyor. Trabzonspor formasıyla geliyor. Etrafındaki Galatasaraylılar kendilerinden çok bu kardeşimizi koruyorlar. Bunun yanındalar. Ve memnun oluyorlar, mutlu oluyorlar. Diyorlar ki bak rakibimizin Trabzonspor'un formasını giymiş maçımıza gelmiş. Misafirimizdir diyorlar. O puşlar, he, dalyaraklar iki tane hatunu tribünden çıkarıyorlar. Mutlu oluyorlar. Onun için de eloğlu geliyor, he, zımbalayıp gidiyor. Ha, işte böyle olur. Ayıp ayıp. Utanın utanın biraz. He, delikanlılığınızdan utanın. Adam mısınız lan? Bakın işte şurada bak geliyor o şeyler. İki tane hatunu çıkartıyor. Bak oradaki de hatun galiba. Niye şey yapıyorlar? İşte hatta burada şey yapmış galiba. Trabzonspor şeyini de almışız. Ve çıkarıyorlar. Yazık ya. Vallahi yazık. Billahi yazık ya. Bu kadar terbiyesizlik, bu kadar kansızlık olabilir mi? Al işte Trabzonlu bir kardeş. Trabzon formasıyla Galatasaray maçında. Adamlık öğrenin biraz. Adamlık, adamlık. Biraz insanlık öğrenin. Diyeceğim ama bunlarda öyle bir şey yok. Bunlarda öyle bir şey yok arkadaşlar. Ah, bakıyorum hangi maç diye de hangi maça gelmiş diye üstünde yazısı vardı. Neyse geçen sene Galatasaray'ın bir maçına gelmişler işte. Ayıptır ya. Ayıptır. O iki tane hatunu oradan çıkarttırmışlar. Yazık. Hem de yazık kere yazık. Arkadaşlar şimdi e, bu e, saçmalıktan sonra Galatasaray'ın e, akşam Hatayspor'la oynayacağı maçın tabii hakem kadrosunu veriyoruz. Saha hakeminin e, Turgut Doman olduğunu daha önce paylaşmıştım sizlerle. Dolayısıyla doğrusunu söylemek gerekirse ben VAR'a, VAR'a e, enteresan bir atama bekliyordum. Şaşırdım. E, Merkez Hakem Kurulu Halil Umut Meler'i VAR hakemi olarak atamış. Biliyorsunuz on üç tane VAR hakemi var. Bunların yedi sekiz tanesi Fenerbahçe'nin zaten kadrolu hakemleri olarak biliniyor. Bunların başında Mustafa İlker Coşkun, Emre Malok, Erkan Engin, işte Bülent bilmem ne Birincioğlu mu ne falan, onun gibi Serkan Tokat bilmem şey, e, Özgüç, Özgür Yankaya falan, böyle bir takım adamlar var. Neyse onları boş verelim. Ben açıkçası Halil Umut Meler'in, bir saha hakeminin Galatasaray maçına VAR hakemi olarak atanacağını düşünmüyordum. M H K beni yanılttı. İnşallah iyi niyetle doğru bir atamadır ki doğru olduğuna inananlardanım şu anda. Doğru yapmışlar, iyi yapmışlar. Eğer T F F adalet diyorsa, açıklık, şeffaflık diyorsa böyle olsun. Ama eskiden şöyle olurdu. Muhtemelen Galatasaray'ın bugün akşam oynayacağı maça Emre Malok, Erkan Engin, o Mustafa İlker Coşkun ki bunu biliyorsunuz Beşiktaş Süper Kupa maçında verildi. İki tane kırmızı kartı çıkarttırmadı arkadaşlar, çağırmadı bile. Eski alışkanlığını sürdürdüğü için. E, dolayısıyla bunlardan biri atanabilirdi. Erkan Engin atanabilirdi. Ama eminim ki yarın akşam Fenerbahçe'nin Adana Demirspor'la oynayacağı maça onlardan biri atanır tabii. Eskiden zaten onlardan biri Fener'in maçına atanıyordu. Fener'i koruyup kolluyorlardı. Biri de ikisi de Galatasaray'a gönderilip Galatasaray doğranıyordu. Hatırlayın sekiz hafta on hafta VAR'a bir kere bile Galatasaray lehine gidilmemişti. Biz bunları gördük. Ondan sonra da utanmadan sıkılmadan bazı şerefsizler Galatasaray'ın korunup kollandığını, T F F sayesinde şampiyon olduğunu söylüyorlar ve bunu da Galatasaray Başkanı içine sindiriyor. Yok masanın etrafına gizlenmeyin, yok onu yapmayın, estekli köstekli diyor arkadaşlar. Alacak şeyler değil bunlar ya. Ayıp, terbiyesizce şeyler ama yapmaya devam edecekler. Kimlerin neden, niçin yaptıklarını, Galatasaray'a karşı nasıl organize olduklarını herkes biliyor. Sizler, bizler, hepimiz gayet net bir şekilde biliyoruz. Ama diyecek de çok fazla bir şey yok. Ben bu hakem atamalarını hem saha hakemi işte bu Turgut Doman'ı hem VAR hakemi Halil Umut Meler'i olumlu buluyorum. İnşallah e, bir yanlışa düşmezler diyelim. Şansları bol olsun diyelim. Ama Tostos Dursun'un yaptığı açıklamaların, hani derler ya özrü kabahatinden büyük, harbiden özrü kabahatinden büyük. Artık bunlarla Galatasaray'ın bir yere gideceğine ihtimal vermiyorum. Galatasaray'ın bundan sonra hiç boşuna umutlanmayın. Onun bunun yalanlarına dolanlarına da kanmayın. Öyle transfer olacak, on numara gelecek, yok şuydu buydu falandı filandı. İnanmayın, hiçbir şey olmaz. Adam zaten biz diyor üç mevkiye transfer yapacaktık. üç Ağustos itibariyle bunları da yaptık diyor. Ha şöyle bir tablo varmış. Bunlar da meteliğe kurşun atıyorlar. Taraftar boşuna sormuyor Dursun Özbek paralar nerede diye.
<clears throat> Eskiden Beşiktaş Başkanı'na Fikret Orman paralar nerede diye soruluyordu, hatırlayın. Şimdi efendim Galatasaray yirmi bir ve yirmi yedisinde Ağustos'un Young Boys ile Şampiyonlar Ligi playoff maçı oynayacak, kalma. Şampiyonlar Ligi'ne kalma. Eğer Galatasaray oraya kalma şansını yakalarsa, yani demek ki bunlar diyorlar ki Young Boys'a elenebiliriz diye işlerinde böyle bir korku var galiba. Galatasaray Young Boys'u geçerse oradan belirli bir paranın kasaya girme garantisi olacağı için belki bir oyuncu alabilirler diye söyleniyor. Söylüyorlar transfer diyor, Kerem diyor, Köhn diyor, ne olacak diyor. Dünyadan haberi yok adamın. Dünyadan haberi yok arkadaşlar. Olacak şey değil yani. Arkadaşlar şu görüntüleri izlemenizi istiyorum ya. Bunun fotoğrafını az önce verdim ya. Bakın ya, burada oturan bir sürü adam var ha. İki tane hanımı, hatunu Trabzon tribününe Galatasaray formasıyla Rapid Wien maçını izlemek için geldi diye tribünden böyle çıkarıyorlar ya. La size bu utanç yeter be. Hadi anladık, öbürlerini anladık. Eminim buradakilerin çoğu Fenerlidir. Bak o iki tane bayan tribünden çıkarılıyor arkadaşlar. Yazıklar olsun size be. Yazıklar olsun. Ha, çıkarıldı. Ne oldu şimdi? Mutlu mu oldunuz? Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu görüntülerle size hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Çıktı işte. İki tane bayan arkadaşımızı çıkardılar dışarı. Ondan sonra da Trabzon diyorsunuz değil mi? Bunların taraftarları bu. Bunların yöneticileri malum fırıldakla giderler enseye tokat. Onların kurduğu salıncağa bindiriyorlar ya herkesi. Bunlar da gittiler salıncağa bindiler. Galatasaray'ın karşısında yer almak için. on sekize bir biliyorsunuz değil mi? Yöneticileri öyle, taraftarı böyle. Bunlar böyle işte. Ama gerçek, mutlaka gerçek bir Trabzon taraftar kitlesi de vardır. Tabii ki bunlar gibi düşünmüyordur. Onlara da bir şey diyeceğim yok abi. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.